Hop bir anda gece pazarı he seviye. Lan abone olmayanlar geliyor. Lan. He?
Bir anda.
Bir anda bir anda hangisini açayım ilk? Speedrun bu. Çok çok.
Speedrun değil, speedrun değil, dur. Mavi.
Speedrun değil mi? Mavi. Oo.
Şerif iyi iyi, boş ver skin'i. Şerif iyi.
İyi iyi. Fiyatı da iyi. Bir anda değil mi? Hangisi?
Onu sen seç.
Oo.
Kırmızı sol.
Oo.
Oğlum yok mu bu oyunda bir vandal? Allah Allah.
Oğlum bunları çöp olarak bana verdi herhalde amına koyayım.
Kırmızı. Vandal.
Aman.
Aa, üf, en sevdiğim hem de.
Çok da indirimde değil ama.
Ya olsun be. Aç bakalım bıçağımız neymiş.
Bir anda bunu açmadan videoyu bitirmedim mi peki?
Hepinize İyi geceler arkadaşlar. O ne lan? Yok, beğenmedim.
Bu ne oğlum? Tahta amına koyayım. Tahtaya para verilir mi amına koyayım ya?
<laughs>
Bunu alırım daha iyi değil mi seviye?
Oğlum hayır hayır. O tahta çok iyi, tahta çok iyi.
Nasıl tahta çok iyi?
Kanka düşünsene. Adama bir sokacaksın, her yerine kıymık basacak. Acı çektiği için şey yapamayacak.
He, bak bir de renk.
Bir de kıymık sürekli kalıyor ya.
Bir de elektrikli kıymık kanka bak bir de.
Öbür roundlarda da aynen aynen.
Oğlum çok iyi lan seviye.
Çok iyi düşünülmüş kanki ya.
Bir anda para yatırıp almadın mı peki buna? Kaç para? Dur dur hemen bakalım. Kaç para? Değil mi? Aynen aynen, hadi yürü.